2 hafta boyunca eve kapanıp hiç aralıksız Oscar'lı film izlemeye ne dersin? Ama önce iş arkadaşına Oscar'lık bir bahane bulman lazım. Ya Hasan, senden bir şey isteyeceğim. Beni 2 hafta idare edebilir misin?
Hayırdır?
Ya bizim oğlan Barcelona'nın seçmelerine katılacak da 2 hafta sonra. Ya biraz araya atılan toplarda zayıf kerata, onu çalıştıracağım.
Barcelona.
Evet abi. Barcelona. Ya bak çocuğun istikbali söz konusu. Sonra Osasuna'da oynamak zorunda kalmasın benim yavrum.
Yok, yeğenimizi Osasuna'da oynatmayız abi.
Sağ ol. Adamsın Hasan. Adamsın. Sağ ol Hasan. Sağ ol. İyi seyirler.